Güneşli bir orman sabahında tavşan hızlı bir şekilde koşmaktadır. Kaplumbağa ise yavaş ve kararlı bir şekilde yürümektedir. Tavşan aniden durur, kaplumbağayı fark eder ve gülerek "Hey, sen benimle yarışabilir misin?" Kaplumbağa sakin ve kararlı bir şekilde cevap verir. "Yarışabiliriz" der. Yarış başlar. Tavşan başlangıç çizgisinden fırlar, göz açıp kapayıncaya kadar uzaklaşır. Kaplumbağa yavaş ama kararlı bir şekilde yürüyüşüne başlar. Yarışın ortasında tavşan gölgeli bir ağaç fark eder, kazanmak için bolca zaman var. Hemen kısa bir uyku yapacağım der. Tavşan ağacın gölgesinde uyumaya başlar. Tüm zorluklara rağmen kaplumbağa yavaş yavaş ilerler, bitiş çizgisine yaklaşır. Kaplumbağa bitiş çizgisini geçtiğinde büyük bir tezahürat kopar, kalabalık onun imkansız görünen zaferini kutlar. Tavşan bir anda uyanır, hatasını fark eder, bitiş çizgisine koşarak gelir. Bitiş çizgisine geldiğinde kaplumbağa çoktan bitiş çizgisini geçmiştir. Kazanan kaplumbağa ayakta durur, şampiyon ilan edilir. "İnanamıyorum. Kazanacağıma o kadar emindim ki" diye yakınır tavşan. Sabır ve azim hızdan güçlüdür der, sessizce uzaklaşır.